Bismillahirrahmanirrahim. Bir kızımızın Beyat isimli şiirini Amasya Suluova'nın Karakise köyünde Sofi Baba'nın yanında, türbesinde sizlere aktarayım. Yani oldukça ortam güzel, farklı bir alem. Kimse de yok. Bozacak insanlar hala gelmemiş. Fatih Efendi de buralara hem mescit yapmış, mezarlığın etrafını çekmiş. Çok güzel bir ortam olmuş. Tavsiye ederim. Sevenlerin gidebileceği memleket. Der ki kızımız, senden bir hayat çaldım, suçumu itiraf ediyorum. Aşıkların eli kesilirmiş, geldim teslim oluyorum. Zindanlaşan bedenimde gökyüzüne hasret çektim. Ben bu sevdanın hüznünü gönlüme yar diye aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Altından bir güvercinim, ağırlığımdan uçamam. Tutuştuğum güneşe yanmadan kavuşamam. Gözlerimdeki tufana kuyulardan su çektim. Ben bu davanın yükünü omuzlarıma şal diye aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Gözlerinde yaklaşan mahşere davet gördüm. Nazarınla nefsime kara bir kefen ördüm. Ümmetinden gayrı kendime bir perde çektim. Ben bu alemin yüzünü aynada ben diye aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Anladım ki rüyadayım, tabirini bilmiyorum. Daha önce bildiğim ne varsa siliyorum. Hikmetler sadağından sırlı bir sayı çektim. Ben bu alimin sözünü başıma tac diye aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Sana canımı versem attara ıtır gönderirim. Sermayem buzdur, gölgen yoksa eririm. Sancağın altında bir hayat için iç çektim. Ben bu katrenin özünü canıma can diye aldım, kabul ettim. Ben bu katrenin özünü canıma can diye aldım, kabul ettim.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de kabul ettik kızım. Allah razı olsun. Fi emanillah.